Sporda şiddet ve düzensizliği önlenme yasası da aslında genel olarak iyi hazırlanmış bir yasa ama uygulanabilirliğinde sıkıntı var. Şimdi medyada düşünebiliyor musunuz? Takımların şeyi var. Ne diyelim? Hani amigo demeyelim de yani takımların işte nasıl şeyde gazetelerde kalemşörleri var diyorsak bazı isimlere, işte televizyonda da konuşan kalemleri, yorumcuları var. Şimdi hal böyle olunca bütün yorumlarını o tuttuğu takım üzerinden ya da beslendiği takım üzerinden yapanlar için söylüyorum bunu. Hepsi için söylemiyorum elbette. Yani bunlar da Türk sporuna zarar verenler. Yani her ne olursa olsun hakem başarılı maç yönetse dahi bütün yorumlarıyla hakemi toplumun önüne atan bir anlayış var. Yani Türk futbolunun sorunu, ülke futbolunun tek sorunu hakemler mi? İnanın bir futbol maçında en az hatayı hakem yapıyor. Elbette hakem de hata yapacak. Yani sen kulüp başkanı olarak hata yapacaksın. Teknik direktör yanlış taktik verecek. Futbolcu kötü oynayacak. Hakem bir tane hata yapacak. Bütün faturayı hakeme kesme anlayışından kurtulmalı. Hep toplumun önüne hakemler atıldı. Hep kötü insan gösterilmeye çalışıldı hakemler. Hayır, öyle değil. Sen iyi bir takımsan, iyi futbol oynuyorsan sahada hakem aleyhine hata yapsa dahi o maçı kazanma şansın var. Kaldı ki bütün hatalar aynı takımların aleyhine mi oluyor? Böyle bir şey olabilir mi? Bir maçta senin aleyhine olabiliyor, öbür maçta lehine oluyor. Aleyhine olunca konuşuyorsun, lehine olunca niye konuşmuyorsun? Bu mudur hak, hukuk, adalet? O zaman niye konuşmuyorsun? Anlı şanlı kulüp başkanlarına sesleniyorum. Futbolu yönetenlere sesleniyorum. Güya futbol yorumcusu olduğunu iddia eden o kulüplerin orada taraftarlığını yapan, objektiften uzak yorum yapanlara sesleniyorum. Neden adil davranmıyorsunuz? Siz hakeme adaletli maç yönetiyorsunuz. Sen adaletli konuşuyor musun televizyonda? Sen adaletli yazıyor musun o maçı? Sen adaletli bir şekilde davranıp kulüp başkanının yaptığı hatayı söyleyebiliyor musun? Bazılarının yüreği yetmiyor, yüreği. Yüreği yetmiyor. Çünkü midelerinden nereye bağlandıklarını biliyorum ben. O kişiler için söylüyorum sadece. Dolayısıyla sıkıntı bunlar. O yüzden sporda şiddet ve düzensiz önleme yasasında bunlar çok net belirtilmiş. Neden bir işlem yapılmıyor? Bizim eski hakemlerden de var bazı isimler. Onlar da işin şov kısmına kaçmış. Ekranlarda onlara yer veriyorsunuz. Niye? Siyaseten yakın oldukları için mi size? Sizin teknenize su taşıdıkları için mi onları da şey yapıyorsunuz? Yani içlerinde bazıları var ki insan ekranda izlerken yüzü kızarıyor. Yani hani böyle artı 18, artı 16 falan hani gibi. Olur mu böyle bir şey? Neden yıllardır o insanlar görev buluyor da bu işi objektif yapanlara, eski hakemlere görev vermiyorsunuz? Neden? Çünkü sizin istediğiniz gibi davranıyor bazıları. Sizin istediğiniz gibi konuşuyorlar. İşlerinize geliyor. Sizlere demek ki bir noktadan bağlılar. Bunları görüyorsunuz. Bunlarla ilgili gerekli işlemleri neden yapmıyorsunuz? Neden yapmıyorsunuz? Onu yapma, bunu yapma. İşte Türk futbolunun hali böyle.